Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda kafe fırın sektöründe faaliyet gösteren Gamze Hanım var. Gamze Hanım'dan değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Programımıza hoş geldiniz Gamze Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. İzleyicilerimize, bizlere kendinizden bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Eee, ismim Gamze. Bu sektörde sizlere on beş senedir hizmet vermekteyiz. Eee, işimizi birazcık daha değiştirerek, daha da büyüterek, geliştirerek sizlere daha iyi, eee, güzel ürünlerimiz, taze ürünlerimizi daha da büyük ürün yelpazemizi daha da büyüterek yeni fırın olarak sizlere hizmet vermekteyiz.
on beş yıllık deneyiminizle bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Peki Gamze Hanım, menü içeriğinizden, lezzetlerinizden bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki, eee, sabah güne güzel başlamak için sizlere çok güzel, eee, serpme kahvaltılarımız olsun, börek çeşitlerimiz olsun. Eee, güne bu şekilde başlıyoruz. Eee, daha sonrasında ekmek, eee, kendi ekmeğimizi fırınımızdan kendimiz taze sıcak şekilde çıkartıyoruz. Onun harici poğa-, eee, poğaçalarımız, eee, simitlerimiz hepsi taze kendi fırınımızda üretilmektedir. Eee, daha sonra akşama güzel aile ortamımızda sizlere hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.
Peki Gamze Hanım, ürün yelpazenizden bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki şerbetli tatlılarımızdan bahsetmek isterim size. Cevizli, fıstıklı olsun birçok çeşidimiz bulunmaktadır. Onun haricinde kuru pastalarımız, eklerimiz, soğuk tatlılarımız, yaş pastalarımız, birçok ürün çeşitliliğimiz vardır. Kendi imalathanemizde günlük taze şekilde sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Peki Gamze Hanım, buraya gelen misafirlerimiz sizlerden nasıl olumlu geri dönüşler alıyor?
Ee, şöyle anlatmak isterim onları da size. Müşterilerimizden e, ürünlerimizin tazeliğini duymaktan, onları servis şekillerimizden e, ve güler yüzümüzden, ürünlerimizin çeşitliliğinden, yani böyle dönüşler duymak bizi çok mutlu ediyor.
Müşterilerimizden çok güzel tepkiler alıyoruz. Peki sadece tatlılarla mı sınırlı ürün yelpazemiz? Ben böreklerimizi gördüm.
Evet, doğru. Börek çeşitlerimiz de vardır. Ev böreğimiz, su böreğimiz olsun, Karaköy böreğimiz vardır. Onları da günlük taze şekilde çıkmaktadır.
Peki Gamze Hanım, buraya gelmeyen müşterilerimiz de sizlerden hizmet alabiliyor mu evlerinden?
Evet, alabiliyorlar. Evlerinde servisimiz bulunmaktadır.
İçecek çeşitlerinizden de bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki içecek olarak soğuk ve sıcak içeceklerimiz bulunmakta. Ee, Türk kahvemizden, lattemize, klasik Türk kahvesi, dibek kahvemiz, menengiç kahvemiz, americano, latte, espresso, bütün kahve çeşitlerimiz sıcak olarak bulunmakta. Soğuk içecekler olarak da taze sıkılmış portakal suyumuz, böğürtlen suyumuz, limonatamız, kola, fanta gibi birçok çeşitimiz bulunmaktadır. Ayrıyeten frozenlarımız, milkshake'lerimiz de vardır. E, hasta olduğunuz günler için de bitki çaylarımız bulunmaktadır sizler için. Birçok aperatif ürünlerimiz bulunmaktadır. Sizlere daha bahsetmediğim patates tava gibi, waffle gibi birçok ürün yelpazemiz bulunmaktadır.
Bu güzel hizmetten izleyicilerimiz, müşterilerimiz faydalanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki bizleri takip etmeleri için, takipte kalın ürünlerimizin çeşitlerini görebilmek için Yeni Fırın adresimize, Instagram adresimden bizlere ulaşabilirler.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tüm müşterilerimizi buraya mutluluklarla bekler ve mutluluklarla uğurlamayı tercih ediyoruz. Sabah güne sizi mutlulukla başlatıp, akşam da evlerinize döndüğünüzde huzurla dönmeniz için elimizden gelen her şeyi sizlere sunmak isteriz. Hepinizi Yeni Fırın Kafe'ye bekliyoruz.
Gamze Hanım'a verdiği değerli bilgiler için ve verdiği değerli hizmetler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekleriz. Hoşça kalın.